Bu filmde Mevlana senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Mevlana Celaleddin. İyilik elçisi, gönül eriyim. Tüm dünyanın sevgi diliyim. Dünyaca bilinen, ilgiyle okunan, insanoğlunun ön sözü olarak kabul edilen Mesnevi adlı eserimle tanınırım. Gönüllere taht kurmuş bir bilge, her yerde ve her anda Allah'ın rızasını arayan bir dervişim. 1207 yılında bugün Afganistan sınırları içerisinde yer alan Horasan bölgesinin Belh şehrinde taştan yapılmış minik bir evde doğmuşum. Asıl adım Muhammed bin Hüseyin'dir. Babam Belh şehrinin ileri gelenlerinden Bilgelerin Sultanı unvanıyla tanınmış Bahaeddin Veled'dir. Annem Belh emiri Rükneddin'in kızı Mümine Hatun'dur. Yaklaşmakta olan Moğol istilası nedeniyle Belh'ten ayrılmak zorunda kaldık. Aile fertlerimden ve dostlarımızdan oluşan minik bir kafile ile birlikte Belh'ten yola çıktık. Yolculuk boyunca yaşıtlarımla deve üstünde oyunlar oynadım. Gece olup dinlenmek için mola verdiğimizde büyüklerimizden dinlediğim hikayelerle hayaller kurdum. Yolculuğumuz çölde geçiyordu ve zaman zaman kum fırtınası çıkıyordu. Kum fırtınaları en büyük eğlencemizdi. Rehberimiz fırtınanın yaklaştığını söyleyince hemen harekete geçerdik. Develerimizi hilal şeklinde yatırıp kendimize siper ederdik. İlk durağımız Nişabur oldu. Nişabur şehrinde tanınmış din adamı Feridüddin Attar ile karşılaştık. Birlikte çıktığımız bir doğa gezisinde bana sorduğu sorulara verdiğim yanıtlar hoşuna gitmişti. Henüz 5-6 yaşlarımda olmama rağmen ahlakım ve zekamla Feridüddin Attar'ın ilgisini çekmiş, takdirini kazanmıştım. Nişabur'dan Bağdat'a ve daha sonra Küfe yolu ile Kabe'ye hareket ettik. Hac ibadetini yerine getirdikten sonra dönüşte Şam'a uğradık. Şam'dan sonra Malatya, Sivas ve Erzincan'a, oradan da Akşehir'e geldik. Burada 4 yıl ders okuttum. Oradan Karaman'a geldik. Karaman'da Subaşı Emir Musa'nın yaptırdığı medreseye yerleştik. Burada 7 yıl müderrislik yaptım. Sevgili babamdan ve birbirinden değerli hocalardan dini ilimler eğitimi aldım. Babam bana sultan anlamına gelen Hüdavendigar unvanını verdi. O yıllarda Anadolu'nun büyük bir kısmı Anadolu Selçuklu Devleti'nin egemenliğindeydi. Sultan Alaaddin Keykubat bilim ve kültüre çok önem veren bir hükümdardı. Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti olan Konya, sanat eserleri ile donatılmış, ilim adamları ve sanatkarlarla dolup taşmıştı.
Anadolu Selçuklu Devleti en parlak devrini yaşıyordu. Devletin hükümdarı Alaaddin Keykubat, babam Bahaeddin Veled'i Karaman'dan Konya'ya davet etti ve Konya'ya yerleşmemizi istedi. Babacığım sultanın davetini kabul etti. Ailem ve babamın bilge dostlarıyla birlikte 1230 yılında Konya'ya geldik. Sultan Alaaddin bizi muhteşem bir törenle karşıladı ve Altunapa Medresesi'ni bize tahsis etti. Bir şehzade gibi ağırlandığım sarayda musiki ve hat dersleri aldım. Şiirler, menkıbeler yazdım. Konya halkının sevgisini kazandım. Birçok öğrenci yetiştirdim. Vaazlar verdim. 6 ciltten oluşan Mesnevi adlı eserimi bu dönemde Hüsamettin Çelebi'nin kaleme almasıyla ortaya çıkardım. İplikçi Medresesi verdiğim vaazları ve dersleri dinlemeye gelenlerle dolup taşıyordu. Beni çok sevip bana saygı duyan öğrencilerim tarafından Mevlana Celaleddin diye anıldım. Mevlana Efendimiz demektir. Celaleddin ise din büyüğü, alim kişi anlamına gelir. Yunus Emre, Nasreddin Hoca, Sadreddin Konevi, Şeyh Edebali ve Ahi Evran gibi birbirinden değerli şahsiyetlerle aynı dönemde yaşadım. 1244 yılında hocam Şems-i Tebrizi ile karşılaştım. Benim ufkumu açan, Rabbime yaklaşmama yardımcı olan bu özel kişiden dersler aldım. Yaşamımı hamdım, piştim, yandım sözlerimle özetledim. Gel, ne olursan ol, yine gel sözümle dinimizin güzelliklerine herkesi davet ettim. Hoşgörü ve letafeti kendime huy edindim. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Sevgili arkadaşım, nerede ve hangi konumda olursan ol, daima dürüstlüğü seç. Hangi işi yaparsan en güzelini yapmaya gayret göster. Çok çalış, hedeflerin büyük olsun. En iyiye, en güzele ulaşmak ve etrafına faydalı olmak için çabala. Unutma, en büyük sevgi elçisi Peygamberimiz, insanların en hayırlısı, insanlara yararı olandır. Sözün en hayırlısı, az ve anlaşılır olandır buyurmaktadır.